Anne nasılsın anne? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam oğlum. Vallahi hiç iyi değilim oğlum.
<laughs> Ben ne zaman sorsam iyi değilim diyor.
Öleceğim,
Çok şükür de ya.
öleceğim, öleceğim. Öyle.
Çok şükür de, çok şükür.
Çok şükür olsun, ne yapayım.
Allah'tan cenneti iste anne. Allah'tan cenneti iste artık.
Hiç halim yok oğlum, hiç halim yok vallahi. Çok hastayım.
Neyin var?
Ha?
Üşüttün mü yoksa?
Ha? Hastayım, her yerim ağrıyor işte. Bilmiyorum. Hiç kımıldayamıyorum.
Allah iyilik versin anne.
Bir yanıma gelin ya. Yanıma gelin, beni görün ya. Öleceğim ha.
Nasıl edeyim anneciğim? Beni bırakmıyorlar ki gelim senin yanına. Şayet bu dünyada, bu dünyada görüşemezsek, ahirette inşallah anne.
Ah.
Vurgunum, yorgunum senin yoluna.